Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün LG'nin dikey süpürgesi A9T Ultra'nın silme özelliğini tekrar bir farklı video ile çekmek istiyorum. Evet, bazı arkadaşlarımız damlamadığını söylüyor. Çünkü çok ıslatmıyor. O yüzden damlamıyor ve size şöyle göstereyim. Tuşlarını var, tek damla, çift damla. Ama ben yine de aparatlarını alıp silmeden önce bir yıkıyorum. Yıkadıktan sonra takıyorum ve çok güzel siliyor. Hiçbir problemi yok. Size şimdi şöyle kısa bir kırıntıları gösteriyorum. Şurada da belki görebilirsiniz ya da şurada. Ayakların dibinde şöyle bir kalıntı oluyor. Ancak çitileyerek çıkabilir. Bunları size göstereceğim. Kırıntıları göstereceğim. Nasıl çektiğini. Şuralarda da kırıntılar var. Şimdi başlayalım. Nasıl süpürüyor ve siliyor. Şu an tek kademede. İkinci kademeye aldım. Ayak olan iz yeri. Gördüğünüz gibi. Ayak olan iz yeri. Kalmadı. Şimdi şu kırıntıları evet, kırıntıdan eser kalmadı. Hem sildi hem süpürdü. Özellikle şu videoyu çekmek için 3 gün boyunca mutfağımın bu yerini ne süpürdüm ne sildim. Şu videoyu göstermek için 2 dakika önce de çocuğum kırıntılar döktü. Tam zamanı dedim. Zaten hemen lekeler, çay lekesi olsun, Nesquik lekeleri olsun, yemek lekeleri olsun hemen böyle ertesi gününe sertleşiyor. Kalıp gibi oluyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey söylememe gerek yok. Zaten siz göreceksiniz. Ben gene bir formalite icabı ileri geri yapıyorum yani. Bu kadınsal bir duygu. Neden derseniz ileri geri yapma sebebini şöyle söyleyeyim. Kadınlar hiçbir zaman temizliği bir kereliğine yaptığında rahat etmezler. Ama böyle o kadar rahat temizleniyor ki içim rahat etmiyor. Tekrar tekrar üstünden gitmek istiyorum ama hakikaten gerek yok. Üstünden tekrar tekrar gitmeye gerek yok. Su lekeleri var mı? Hayır, yok. Pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi.
LG A9T Ultra dikey süpürgenin silme özelliği. Ben çok memnunum. Eğer alanlar varsa onlar da yorumlara yazsınlar. Basit bir örnek vermek istiyorum sizlere. Benim geçen gün çocuklarım masada çekirdek yemişler ve hepsi yere dökülmüş, tatlılar da dökülmüş. Ve o arada ben bir şey fark ettim. Neden süpürge makinesini çekeyim sonra tekrar sileyim dedim. Hem süpürgeyle hem de silme işlemi yapan bu aparatla yaptım. Tertemiz oldu. Hakikaten böyle büyük bir avantaj. Yine siz bilirsiniz. Dyson mı yoksa LG 9 mu? Bunların arasındaki farkı, Dyson da var. Dyson'ın videosunu da çekeceğim sizlere. Bunların arasındaki farkı sizlere artısını eksisini şeffaf şekilde sizlere beyan edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen beni takip edin. Abone olun. Rica etsem videomu beğenin. Görüşmek üzere.